elim elim ıslak. Ağlıyorsun. Ben ağlayamam ki. <gülüyor> <gülüyor> Aa! Dats dünyada en nadir görülen hastalıklardan bir tanesi. 2020 itibariyle dünya üzerinde sadece 300 vaka bildirilmiş. Kızın hasta olup olmaması senin umurunda bile değil. Doğru tanıyı koyamazsak ölecek. Troit fırtınası. Mantıklı. Glukoz cevabı yavaştı. Potasyumu düşük. Dösemi olabilir. Bence kemikliğine bak. Tiroid <laughs> fırtınası değilmiş. Kızıl spinal sinirlerinden birini çıkarıp verin bana. Hocam hala yapabileceğimiz bir sürü test var. Doğru olamaz. İlken misin sen? Başka bir avcının elindeki avı yeme şeyi... ...onu baskılayamıyor musun? Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.